Günün gazete manşetleriyle devam edelim. Transfer gündeminden bahsediyoruz malum çoğunlukla. Peki manşetlerde hangi isimleri göreceğiz? Bakalım Fotomaç gazetesiyle bir başlayacak olursak Victor Osimhen'in fotoğrafıyla sayfaya başlıyor Fotomaç. Benzer bir haberi az önce biz de ekranlarınıza getirmiştik. Victor Osimhen El Hilal'in teklifini bir kez daha reddetti. Yani Suudi Arabistan'a gitmek istemediğini artık anlıyoruz. Bir Avrupa ihtimali olabilir. Tabii Galatasaray ihtimali de masanın diğer ucunda duruyor. Osimhen kırk beş milyon euroluk teklife rağmen El Hilal'e gitmemeye karar verdi. Yıldız futbolcunun Galatasaray'da kalma ihtimali de çok yükseldi. İtalyan devi Juventus Osimhen için hala ısrarcı, ancak Napoli Juventus'a ve Serie A'daki herhangi bir takıma futbolcusunu satmamaya da diğer yandan kesin kararlı gibi duruyor. Devam edelim. Leroy Sané'ye Fener'den on beş milyon euro. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki Sané yarışı kızışırken Almanya'nın Bild gazetesinde dün çarpıcı bir haber yer aldı. Gazete Fenerbahçe'nin kanat oyuncusuna yıllık on beş milyon euro teklif ettiğini duyurdu. Haberde Galatasaray'ın önerdiği rakamın ise on milyon euro olduğu söyleniyor. Ver Mitrovic'i al En-Nesyri'yi. Fenerbahçe En-Nesyri'ye talip olan El Hilal'den Mitrovic'i istedi. Sırp golcü Kanarya'ya gelmeye hazır. Yılın takası için görüşmeler bu hafta içerisinde başlayacak. Meksika ile tarihi maç. A Milli futbol takımımız Amerika Birleşik Devletleri'nin ardından Meksika ile karşı karşıya gelecek. E, saat evet biraz bizler için e, yorucu bir saat olabilir. Saat sıfır dörtte salıyı çarşambaya bağlayan gece oynanacak. İki takım tarihinde de ilk kez karşı karşıya gelecek. Fanatik gazetesinde İlkay'ı görüyoruz. İlkay Aslan oluyor. Galatasaray Manchester City'den İlkay Gündoğan'la anlaşmaya çok yakın. otuz dört yaşındaki oyuncunun kısa süre içinde imza atması bekleniyor. Taraflar her konuda anlaşma sağladı. Fenerbahçe bölümüne geçelim. Fener Vlahovic de atakta. Fenerbahçe golcü transferi için tüm dikkatini Vlahovic'e çevirdi. otuz milyon euroluk teklifin kabul edilmesi için menajer Mirşat Türkcan da devreye girmiş durumda. Bakalım şöyle sayfaya. Beşiktaş için dev operasyon başlıklı bir haber var sol köşede. Beşiktaş forvet için Leverkusen'den Patrick Schick ve orta saha için Spezia'dan Salvatore Esposito transferleri için girişimlerini hızlandırdı. Schick için ciddi bir bütçe ayrıldığı da söylenmiş bu haber içerisinde. Gelelim Sabah gazetesine. Sayfanın şöyle altına geleceğim. El Hilal'den ayrılmak isteyen Sırp golcü Sarı Lacivertlerin radarına takıldı. Mitrovic'ten tekrar bahsedilmiş burada. Rotasının Fenerbahçe olduğunu söylüyor Sabah gazetesi. Suudi Arabistan'da oynamaktan sıkıldığını söyleyen santrforun on milyon euroya alınabileceği bildirildi. Menajeriyle temasta olan Kanarya her an sürpriz bir hamle yapabilir.
Hürriyet gazetesindeyiz. Gölgedeki yıldızlar. Dört büyüklerde oynamadıkları için adlarından pek söz edilmez ama formalarını giydikleri kulüpler için onlar bir kahraman. Başakşehirli Piontek yirmi bir golle Süper Lig'in en golcü ikinci futbolcusu. Rize Sporlu Ali Sowe da tam on dokuz kez fileleri sarstı. Asist krallığında Fenerbahçeli Tadic'i Samsunlu Emre ve Kasımpaşalı Wink e, takip ediyor. Tadic'in on dört asisti vardı. Emre'nin on iki, Wink'in de on asisti. Yine Süper Lig'de bu sezon iyi işler yapan oyunculardan biri Emre ve Wink. Süper Lig'de kalesini en çok maçta gole kapatan isim Samsunsporlu Okan Kocuk on dört kezle. Okan Kocuk aynı zamanda otuz beş maçın tamamında doksanar dakika oynayan tek futbolcu olarak da dikkat çekiyor. Gelelim ikinci habere. Panathinaikos baş antrenörü Ergin Ataman Olympiakos taraftarlarına isyan etti. Ben Türk'üm diye Yunan bayrağıyla geliyorlar. Maçta ülkem aleyhine yapılan ırkçı hareketler nedeniyle Türkiye'nin Atina Büyükelçiliğine de bilgi verdim diyor. Milliyet'teyiz. Nasılsın uşağım başlığı var burada. Türkiye'nin Amerika ile oynadığı maç öncesinde Barış Alper'in yanına gelen New York Emniyetine mensup bir polisin "Nasılsın Karadeniz uşağım" sözü Ay Yıldızlı futbolcuları kahkahaya boğdu. Milli oyuncunun hatırını soran kişi Giresunlu Egemen Aydın'dı. Gazete manşetleri bu saat dilimimiz için bu kadardı. Devam edeceğiz ikinci saatte. E, haberlerde Kayserispor var sırada. Bellona Kayserispor'da Markus Gisdol son on sezonda göreve getirilen yirmi birinci teknik direktör oldu.